Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim AKBÜK Mahallesi'nde vaktimizi geçiriyoruz. Siz değerli dostlarımıza hizmet yapıyoruz. Bugün size 320 metrekare arsa içerisinde 4 tane yatak odalı, salon açık mutfak, ekstradan bir mutfağımız daha var. Yani 4+2 mi dersiniz, nasıl değerlendirirseniz çok güzel, harika bir ev tanıtmaya geldik bugün. AKBÜK nasıl bir yer? Yani mahalle olarak nasıl? Oturmuş bir mahalle. Alışverişlere yakın. Altyapısı çalışması tamamen bitmiş bir yer. Değerli arkadaşlar, şimdi garaj kapımızdan içeri giriyoruz. Yani şuraya baktığında rahatlıkla 3 tane araç park edebilir buraya. Tabi araç park alanı için mozaik desenli kalebodur döşenmiş. Tek başına tam müstakil. Şuradan da bir şey söylemek istiyorum. Geniş bahçemiz var. Arka tarafa uzanıyor. Hatta Kadir Bey bostan bile ekmiş buraya. İstenilirse buraya güzel bir yüzme havuzu yapabilirsiniz. Yani iki palmiye ağacını kaldırıp şu alanı komple kazıp çok rahatlıkla güzel bir havuz kullanabilirsiniz. Tabi çelik kapının girişi buradan. Ben hemen binanın etrafında engebeli olduğu için yani bostan olarak bu tarafı ekmiş, merdivenle iniyorsunuz. Tam bağımsız, tam müstakil. Yani şu anda çelik kapının ön tarafında bile deniz manzarasını görebiliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi Sinan geçelim hemen buraya. Gördüğünüz gibi biberler, patlıcanlar vesaire güzel bir çalışma yapmış Kadir Bey. Aydın Didim AKBÜK Mahallesi'ndeyiz. Çok geniş bahçeli. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok geniş bahçeli harika bir villa tanıtımına geldim değerli arkadaşlar. Buradan giderken varanda alanın içinden gireceğim. Çünkü salonla mutfak araya kademe koymuş. Öncelikle salona gireceğim. Sonra mutfağı anlatacağım değerli arkadaşlar. Çelik kapıyı da içeriden size sunumunu yapacağım. Ön tarafta dediğim gibi çok güzel bir çim alanımız var. İstenilirse havuz yapabilirsiniz. Tabii boydan boya sürme kapı koymuş aydınlık açısından varanda alanına çıkıyorsunuz. Buraya barbekü yapabilirsiniz. Yüzme havuzu yapabilirsiniz. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir ev. Tabii salonun içerisine girdik. Salonun içerisi televizyon ünitesini buraya vermiş. Kademe koymuş. İki basamaktan sonra mutfak alanına gidiyoruz. Çelik kapımız hemen arka tarafta değerli arkadaşlar. LED ışıklar vermiş. Merdiven altında bir şey değerlendirmemiş. Tuvaleti ayrı yere koymuş ancak merdiven altında şöyle bir kiler alanı yaratmış. Ekstra da bir malzeme olduğu zaman burayı bu şekilde değerlendirmiş. Bana göre de güzel değerlendirmiş. Sadece Kadir Bey'i buradan eleştiriyorum. Hakikaten çok güzel bir villa. Yani arsası çok değerli, konumu çok iyi. Sadece kullandığı malzeme biraz hani bunun yerine porselen seramik kullanabilirdi. Daha parlak, daha açık renklerde. Mutfak kısmında da desenli kalebodur döşemiş. 30'a 30 değerli arkadaşlar. Buzdolabı yeri, set üstü ocak, dablumbaz. Tabi bulaşık makinesi ankestra olduğu için kapalı. Çimston'dan malzeme kullanmış. Fırın, Yeri burada, bulaşık makinesi burada. Ankastre olacağı için şu anda açıkta bırakmış. Tabii hemen mutfak kısmına bunu aslında merdiven alanına koyabilirdi. Mutfağı daha genişletebilirdi. Yani ben bu projeleri görünce değerli arkadaşlar, kendim de inşaatçı olduğum için yani bunu merdiven altına alabilirdi. Burayı hem mutfağa dahil edebilirdi. Daha geniş, daha kullanışlı bir mutfak yapabilirdi. Tamam, salon daraltılabilir. Salon ileriye de atılabilir. Buraya da bir el yüzü yıkama yeri koymuş, klozeti falan. Yukarıya doğru çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Siyah tonlu mermer kullanmış. Tabi alüminyum korkuluklardan el tutamakları yapılmış. Çift açılımlı vastas pencere koymuş merdiven aydınlatmasında. Şöyle bir ufak holumuz var. 3 tane yatak odamız burada değerli arkadaşlar. Hemen birinci yatak odamıza geçiyoruz. Yatak odaları çok geniş, çok güzel. Doğa manzarası harika. Yani AKBÜK Dağları, çam, orman kokusunu falan burada çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. Geniş bir alan ama tabii projede nasıl çizdiyse Kadir Bey ufak tefek eksikleri var. Kendisine yani söylüyorum, hakkını helal etsin. Çünkü kullanılan malzeme biraz farklı. Tabii hemen İkinci odaya giriyoruz. İkinci odada aynı balkona çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Panjur sistemleri, sineklik sistemleri hepsi mevcut. Üçüncü odaya geçtikten sonra genel banyoyu tanıtacağım. Üçüncü oda böyle deniz manzarası harika bir şekilde duruyor. Tabii Sinan Bey hemen göstersin size. Ancak terasta daha net gözüküyor. Ön tarafta da güzel bir balkon alanı yaratmış. Lake kapılar kullanmış. Ankesit kasalar yerleştirilmiş. Banyoya geçiyoruz. Evet, banyoya geçtiğimizde güzel bir pencere, çift açılımlı pencere, duşakabin. Hakikaten güzel malzeme. Yani banyonun içerisinde esirgememiş. Klozet burada. Hilton dolabı, üzerine seramik evye. Yanlarda da çeşitli raflardan güzel bir şey dizayn etmiş. Şimdi 3 odamızı tanıttıktan sonra üst kata çıkıyoruz. Gene basamaklar koyu mermer şeklinde yapmış. Tabi burada bir çıkıntı var. Bunun üzerine de istenilirse çiçek, vazo şeklinde dekor edebilirsiniz. Hemen <laughs> dördüncü odamıza giriyoruz. Dördüncü odamız çatı arası tabi güzel bir alan. Orta yerine bir floresan lamba yerleştirmiş. Bir de penceresi mevcut. Yatak başları şu şekilde döşenmiş. İstenilirse şuraya dolap, gardırop tarzı bir şey yapılabilir. 4+2 demiştim. Yukarıya bir mutfak alanı var. Tabi burada hem banyo hem oda hem teras olunca rahatlıkla iki aile burada çok güzel bir şekilde yaşamını sürdürebilir. Buzdolabı yeri, çamaşır makine, bulaşık makinesi yeri, çimstondan tezgah, set üstü ocak ve dablumbaz yerimiz mevcut. Genel banyodan gene bahsetmek istiyorum. Hakikaten banyo malzemelerini çok kaliteli kullanmış. Geniş bir banyo.
Değerli arkadaşlar, çok geniş bir banyo. Görmüş olduğunuz gibi Hilton dolabı, aynası, duşakabini, klozeti. Buraya da çamaşır makinesi yerini yerleştirmiş değerli arkadaşlar. Banyonun içerisinde kullandığı malzeme hakikaten güzel, iç açıcı. Ama zemine döşediği malzemeden biraz siyah renk seçimini öyle seçmiş. Çok problem değil. Uygun fiyata değerli arkadaşlar. Teras kısmına çıktık. Yaklaşık 15 metrekare terasımız var. İşte şehir manzarası da bu şekilde. Çarşıya, pazara, alışverişlere çok yakın bir konumdayız. Akbük'ün kalbindeyiz değerli arkadaşlar. Deniz manzarası asla ve asla kapanmıyor. Yani bu şekilde arsa çok değerli değerli arkadaşlar. Şu konumda, şu lokasyonda bir arsa almaya kalktığında hakikaten çok pahalı. Tabii daha önce biz bu videoyu tanıtmıştık değerli arkadaşlar. Ha, ben şunu da unuttum, sağ olsun Sinan kardeşim uyardı beni. Çatı kısmına geldiğimizde kiremit çatı yapılmış değerli arkadaşlar. En malzeme yapılmış. Hakikaten bayılıyorum kiremit çatılara. Bazen shingle veya P3000 ziftli kağıt dediğimiz malzemelerde kullandığında onlar zamanla deforme oluyor ama kiremite hiçbir şey olmuyor. Sinan kardeşim gene rica etsem böyle doğa manzarasını şehirden ziyade orman görüntüsünü de alsın. Ya ben ormanı seviyorum, ormana bakabiliyorsun. Ben denizi seviyorum, denize bakabiliyorsunuz. Ben şehir görüntüsünü istiyorum, şehir görüntüsünü görebiliyorsunuz. Yani 3, 4, 5 tane güzellik bir arada değerli arkadaşlar. Tabii Miraç Emlak olarak biz çalışmaya devam edeceğiz. Siz değerli dostlarımıza elimizden geldikçe güzel sunum yapmaya çalışacağız. Bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Ha bu arada deniz mesafesini söylemedim. Onu da ben size söyleyeyim. Şu anda Google'dan baktığımda hemen kuş uçuşu direkt yol iniyor zaten denize. Sağa sola sapmadan direkt yol iniyor. Tam ve tam 1500 metre değerli arkadaşlar. Denize, plaja mesafesi 1500 metre değerli arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi fiyatını da söyleyeyim. Videomu bağlayacağım. Bu güzel villamızın fiyatı değerli arkadaşlar 1 milyon 800 bin TL. Değerli arkadaşlar 1 milyon 800 bin TL. 4 oda, 2 mutfak, 2 banyo, 3 WC'den oluşuyor değerli arkadaşlar. 320 metrekare arsa içerisinde. Umarım siz bu güzel villayı beğendiniz. Miraç Emlak olarak biz Kaleboduru dışında hepsini beğendik. Yani zemin döşemesinin dışında hepsini beğendik. Arsası, lokasyonu, konumu çok güzel bir yerde. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.